Merhaba arkadaşlar, hepiniz hoş geldiniz kanalıma. Bugün daha önce çekmeyi hiç planlamadığım bir videoyu çekiyorum. Bir dersimi anlatacağım aslında. Daha önceki videolarımı izlediyseniz biliyorsunuzdur. Ben Koç Üniversitesi'nde Medya ve Görsel Sanatlar bölümünde okuyorum. Bölümümün içinde tasarım dersleri var. Tasarım alanına yoğunlaşabiliyorsunuz. Benim de zorunlu derslerimden bir tanesi MAVA 104 olarak geçen Basic Design, yani temel tasarım dersi. Aslında bu dönem almayı düşünmüyordum online olduğu için. Ama baktım atamışlar zaten ben birinci sınıf olduğum için. Alayım dedim. Bir de önümüzdeki dönemleri kestiremediğim için, yani aradan çıkması için aslında aldığım gibi bir şey oldu dersi. Ve bu ders 4 kredilik bir ders, yani güzel bir ders. Ders için hocanın istediği bazı materyaller oldu bizden. Ben şimdi size onları göstereceğim. Bugün gittim onları aldım. Bazılarını, aslında bazılarını değil, sadece kesme matı, onu bulamadım. Onu internetten sipariş vereceğim. Şimdi hemen aldıklarımı göstereceğim. Ondan sonra birazdan yarım saat sonra falan bu derse gireceğim. MAVA 104'e gireceğim. Derste eğer hoca etkinlik tarzı bir şey yaptırırsa onu gösteririm. Eğer yaptırmazsa da zaten ödev verecek. Onu yapışımı gösteririm. Şimdi neler aldığıma geçelim. Öncelikle bazı şeyler evde vardı. Yani makas. Makas tabii ki vardı. Şu pergel de vardı. Nehir'indi bu. Bir de yine <laughs> Nehir'in bu gönye olan cetveli. Daha sonra şu poşete bir bakalım. Maket bıçağı aldım. Bu gerekli. Bu arada bunların fiyatlarını hatırlamıyorum. Çünkü fişi de atmışım muhtemelen. O yüzden yok yani. Şöyle yapıştırıcı aldım. Lazım olur diye, ne olur ne olmaz. Ve yine tutkal aldım. Sıvı tutkal. Bu da lazım olabilir. Bilemeyiz. Hoca zaten istemişti. Bu arada tasarım bu dersten bağımsız iki tane kitap aldım. Bir tanesi Zülfü Livaneli'nin Serenat, diğeri de Bülbül'ü Öldürmek. İkisini de okumayı çok istiyordum. Ama bu ara psikolojimden midir nedir kitap okumayı falan hep erteliyordum. Ben dedim artık al oku yani. Şu an okuduğum kitap bitince bunları okuyacağım.
Umarım, yani zaten güzeller de umarım ben de beğenirim. Kesin beğenirim. Bir de şöyle 3 tane kalem aldım. Bunlar bir tanesi HB, 6B ve 2B aldım. Yani çeşit çeşit de alabilirdim ama şu an için bunların yeterli olacağını düşündüm. Daha sonra bu kocaman poşete geçiyoruz. Ben biraz fazla fazla aldım sanki. Önce şunu göstereyim. Dağıtmadan A3 kağıdı istemişti hoca. Bir miktar aldım. 20 tane aldım. Yeter mi yetmez mi bilmiyorum. Ah, yetmezse yeniden alırız. Çok ağır bu poşet. Siyah ve gri fon kartonu istemiştim. Üçer tane siyah ve gri fon kartonu aldım. Daha sonra renkli kartonlar demişti. Aslında ilk aşamada gri ve siyahı daha çok kullanacakmışız. Ama ben renklere aşık bir kız olarak ve sonuçta evde kardeşlerim de var, İlla ki kullanırız diye gerçekten bir sürü renk karton aldım. Bakın sarı aldım. Açık sarı aldım. Böyle daha soft bir sarı aldım. Pembe aldım iki tane. Bir koyu pembe, bir açık pembe. Bunları açıp göstermek istiyorum ama şu an gerçekten toparlayamam diye gösteremiyorum. <laughs> O yüzden yeşil aldım. Böyle şöyle soft bir yeşil aldım. Hafif turkuazımsı gibi ve normal bildiğiniz canlı yeşil aldım. Açık mavi, koyu. Koyu mavi değil aslında. Mavi ve soft mavi aldım yine. Şöyle çok tatlı bir lila var. Turuncu var şurada. Bunların hepsinin rengi çok güzel. Ben renklere aşık bir kızım. Böyle bir sürü fon kartonu aldım yani. Bunlar da dursun. Şimdi başka eskiz defteri aldım. Benim ters tutuyorum. Benim aldığım 100 sayfa. Aslında bunun daha az olanı da vardı. Ama şöyle, ben karantinadayken, yani karantinaya ilk girdiğimizde evde kendim resim yapıyordum. İşte Pinterest'ten falan bakıp bularak bir şeyler çiziyordum. O yüzden yine kendimin de çizeceğimi düşünerek ve ileride de lazım olacağını düşünerek biraz fazla aldım. Dursun, fazla mal göz çıkarmaz. Bir tane cetvel aldım. Normalde evde cetvel vardı. Ama hoca metal cetvel istedi. Hemen gösteriyorum. Aa, çıkaramıyorum ve şu an çıkarmaya çalışırsam şu kenarı kesecekmiş gibi. Her neyse, şöyle bir metal cetvel. Daha sonra bant aldım. Çift taraflı kağıt bantlardan aldım. Klasik. Keşke size bunların fiyatlarını da söyleyebilseydim ama aldıklarım bu kadardı. Kesme tahtası ne? Mutfakta mıyız? Kesme matı almam gerekiyor. Onu sipariş edeceğim dediğim gibi. Hocanın söylediğine göre ilerleyen zamanlarda başka şeyler de isteyebilir yine ama temel olarak bir tasarım <laughs> dersi için istenilen malzemeler bunlardı. Ve bunların hepsi 204 lira tuttu.
Kitaplar da var ama kitapların fiyatlarını da tam bilmiyorum ama ikisi de bence ucuz kitaplar değildir. Bunları da göz önünde bulundurarak ve benim her şeyi fazla fazla aldığımı düşünerek, yani A3'ü fazla aldım, bir sürü fon karton aldım, tutkal aldım, yapıştırıcı aldım falan. Yani bence pahalı. <laughs> Ama günümüz ekonomimizi düşünürsek maalesef yapacak bir şey yok arkadaşlar. Şimdi saat kaç bilmiyorum. Umarım dersime geç kalmıyorumdur. Ben derse gidiyorum. Size derste görüşürüz ya da dersten sonra görüşürüz. Selam arkadaşlar. Şimdi bugün pazar ve yarın ödevimin son günü. Ben de ödevimi yapacağım artık. Önce ödevin ne olduğunu anlatayım size. Sonra kesip biçme kısımlarım başlıyor benim. İki tane A3 kağıdının üzerine 12-12 boyutunda kareler çizeceğiz. Her bir kağıtta 6 tane kare olacak ve onların üstüne hocanın istediği bazı şekiller var. O şekilleri siyah kartonla kesip yapıştıracağız. Atıyorum bir tanesinde şey istiyor. İki tane eşit boyutlarda kare istiyor. Bir sonrakinde bir kare, bir üçgen, bir daire yine eşit boyutlarda istiyor. Eşit boyutlarda olmayan üçgen ve kare istiyor gibi. Bu tarz şeyler aslında çok basit <laughs> şeyler. Yani ben bu ödevi Nehir'e anlattığımda siz nasıl üniversite öğrencisisiniz dedi bana. Ama basic design ve giriş ödevi olduğu için artık bu kadar basit bir şey herhalde. Hatta ben şöyle bir şey, taslak gibi bir şey mi yapmıştım. Kaçar santimlik yaparım falan diye. Şimdi ödevi yapış konuşamadım. <laughs> Yapış aşamasına geçelim. Bitince de zaten görüşürüz. Arkadaşlar gördüğünüz gibi böyle bir sürü bunlardan küçük küçük parçalar kestim. Artık ellerim tutmuyor makasla kesmekten. Hepsini böyle tam şey kesemedim. Milim milimle kesemedim. Ama bir zaman sonra artık uğraşmadım da. Çünkü çok yoruldum ve daha başka yapmam gereken bir sürü şey var. Şimdi bunları hocanın istediği sıralamaya ve şekillere göre yapıştırma aşamasına geçelim. Yani aslında çok kolay bir ödev bu ama bir o kadar da uğraştırıcı ve çok fazla biraz ilkokul seviyesi gibi. Kes, bit, yapıştır, yani kare üçgen çiziyorsun ama Yapacak bir şey yok. Basic design diyoruz. Şimdi yapıştırmaya geçelim. Arkadaşlar ben ödevi tamamladım. Şimdi hemen size gösteriyorum. Öncelikle birinci kağıdımız bu. Umarım yapışmışlardır. İkinciyi boş bıraktım çünkü oraya yapacağım şeyi kafamda tam oturtamadım hala. Onu en son tamamlayıp o şekilde göndereceğim hocaya. Şöyle gördüğünüz gibi şekiller, bazıları eşit boyutlarda, bazıları eşit boyutlarda değil. Hocanın karelerde istediği sıralamaya göre şekilleri koydum. İkincisi de böyle. Böyle bakınca güzel duruyor aslında. Sadece bazılarında kesim hatalarım var. Yani tam kare değil. Yani tam kare değil derken biraz yamuk kesmişim falan. Ama bence yine de hoş duruyor. En azından istediği şey yaptığımı düşünüyorum. Böyleydi. Yani çok basitti aslında. Gerçekten basitti ama zaman alıyordu ve uğraşmak gerekiyordu. Çizmeye uğraşmak, işte çizerken ölçmek, cetvelle kaç santim olduklarını yapıştırmak falan. Ve bir şikayetim var. Bu uhuların içi hava dolu. Gelmiyor. Sıkıyorum sıkıyorum gelmiyor ve ben uhu kullanmayalı çok uzun zaman olmuştu. Kokusunu çok özlemişim. Gördüğünüz gibi bir tasarım dersi ödevi böyle oluyormuş giriş derslerinde. Yani sadece 2 ders aldık zaten. Daha bir hafta oldu okul açılalı. İlerledikçe dönem daha çok çeşitlenecek eminim. Daha farklı ödevler olacak. Belki çok değişik şeyler olursa onları da çekelim. Bunlar çok basic şeylerdi ki dersin adı zaten Basic Design. Böyleydi. Dersler de güzel geçiyor. Hoca anlatması gereken şeyleri anlatıyor. İşte sonra böyle ödevler falan. En azından <laughs> şu anlık böyle ilerliyoruz. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Yani neden çekmek istedim bilmiyorum ama bir şekilde bu videoyu çekmek istedim. Umarım hoşunuza gitmiştir böyle kesme biçme işlerini izlemek. Yeni videolarda görüşmek üzere diyorum. Ben son kalan ikinci kısmını tamamlayıp hocaya göndereceğim artık. Görüşürüz.